Bazen küçücük bir iğne hayatla ölüm arasındaki ince çizgiyi belirler. Türkiye'de 534 bebek kanama geçirdi, 111'i hayatta kalamadı. Ankara'da 2 aylık bir bebek kafa içi kanama nedeniyle yoğun bakımda. Doktorlar elinden geleni yapıyor ama asıl soru şu: bu noktaya nasıl gelindi? Doktorların büyük bir çoğunluğu her şeyin önlenebileceğini söylüyor. Doğumdan hemen sonra yapılan basit bir enjeksiyon bu minik bedeni koruyabilirdi diyorlar. Ama şimdi yaşamla ölüm arasındaki ince çizgide mücadele ediyor. İddialara göre hayati önem taşıyan K vitamini enjeksiyonu yapılmadı. Sonuç ağır beyin kanaması. Ancak aile bu iddiaları kesin bir dille reddediyor. Enjeksiyonun zamanda yapıldığını, medyanın meseleyi çarpıttığını söylüyor. Peki gerçek ne? Tıbbi kayıtlara göre K vitamini bebeğe doğumda değil hastaneye yatırıldığında uygulanmış. Ama bu gecikme bu trajediye yol açmış olabilir mi? Bilim hala kesin bir yanıt veremiyor. Kanama gerçekten K vitamini eksikliğinden mi kaynaklandı yoksa başka bilinmeyen bir sebep mi var? Sorular havada asılı kalıyor ama bir gerçek var. O bebek şimdi hayatta kalmak için savaşıyor. Olay yalnızca bireysel bir sağlık trajedisi olmaktan çıkarak K vitamini uygulamalarının gerekliliği, tıbbi prosedürlere olan güven ve modern tıbba yönelik artan şüphecilik gibi daha geniş çaplı meseleleri gün yüzüne çıkardı. Hayat kurtaran detaylardaki hayati riskler göz ardı mı ediliyor? K vitamini insan vücudu için sessiz ama hayati bir kahraman. Kanın pıhtılaşmasını sağlayarak iç kanamaları önleyen bu vitamin yetişkinlerde bağırsak florası ve besinler yoluyla yeterli seviyede alınabilir. Ancak yeni doğan bebekler için durum çok farklı.
Well, the shot helps to prevent vitamin K deficiency bleeding. We all need vitamin K for our blood to clot and to stop bleeding, but babies aren't born with a lot of vitamin K. In fact, all infants are at high risk until they start eating regular food at about 4 to 6 months and until the bacteria in their intestine starts to make vitamin K. And some people will say, well, you know what, how about breast milk? Breast milk is great. And breast milk is great, but unfortunately, it's not a good source of vitamin K.
Bazı bilimsel çalışmalar tam tersi sonuçlar verse de bu sonuçların elde edildiği çalışmalar da var. Bu yüzden doğumdan hemen sonra yapılan K vitamini enjeksiyonu bebekleri ölümcül beyin kanamalarına karşı koruyan kritik bir adım olarak görüyor sağlık çalışanlarının büyük bir kısmında. Yeni doğan kanamalı hastalığı olarak bilinen bu tehlikeli durum doğumdan sonraki ilk birkaç hafta içinde aniden ortaya çıkabilir ve fark edildiğinde genellikle çok geç olur. Dünya Sağlık Örgütü ve Amerikan Pediatri Akademisi gibi kurumlar tüm bebeklere doğumdan hemen sonra K vitamini enjeksiyonu yapılmasını şiddetle tavsiye ediyor. Medya manipüle mi ediyor, bilgi mi veriyor? Bu olayın yankıları sadece tıp dünyasında değil, medya cephesinde de büyük tartışmalara yol açtı. Hazırlanan özel haber halkı bilgilendirme amacı taşısa da ailenin iddialarına yer verilmemesi fikir ayrılıklarını pekiştirmiş oldu. Bir de üstüne kesin sonuçlara varmadan kamuoyuna sunulması, etik sorumluluklar üzerinden sağlık politikaları aracılığıyla Ailelere kurulan baskıyı da herkesin fark etmesini sağladı. Adana'da yaşanan bambaşka bir olay, ailelerin kendi çocukları üzerindeki karar alma haklarının ne kadar ileriye gidebileceği konusunda önemli bir soruyu vurguladı. Sağlık yetkilileri tıbbi müdahaleleri reddeden bir ailenin bebeği için kayyum atanmasına karar verdi. Ailenin doğal yollarla bağışıklık sistemini güçlendirmeye çalıştığı ancak resmi makamların bu yaklaşımı çocuk için bir risk olarak değerlendirildiği belirtiliyor. Bu durum ebeveynlerin kendi tercihleri doğrultusunda çocukları için karar verme özgürlüğüyle devletin kamusal sağlık politikaları arasındaki zorlayıcı dengeyi gündeme taşıdı. Sonuç, bilimsel gerçekler hayat kurtarır. Bundan kimsenin şüphesi yok. Ama bu bilimsel gerçeklere ulaşma sürecimizi kim, nasıl yönetiyor merak konusu. Ankara'daki trajik olay sadece bir bebeğin sağlık durumu üzerinden değerlendirilmemeli. Modern tıbbın hala tartışma konusu olan yöntemlerini devletlerin bireylere, hatta ailelerinin rızası olmadan yeni doğmuş bebeklere dayatma hakkı olabilir mi? K vitamini enjeksiyonunun reddedilmesi ya da sorgulanması bilgi eksikliğinden kaynaklanan büyük bir hata olabilir. Tabii yine de ailelerin bebekleri için en doğru kararı verebilmeleri adına bilimsel gerçeklere dayalı, güvenilir ve doğru bilgilere ulaşmaları da şart.